Yardım edeyim mi?
Yok, ben hallederim.
Birbirimizin yüzüne bakmadan mı yaşayacağız artık? Çok yoruluyorsun şirkette. Tamam. Sen bu kadar yoğunken tatile falan gidelim demem de hoş değildi. Özür dilerim. Ama bu soğukluk, hak etmiyorum ben bunu.
Bak sakın ağlama. Ben böyle duygusal şantajlardan hoşlanmıyorum biliyorsun değil mi?
Uyandığımızdan beri yüzüme bakmadın. Bir günaydın bile demedin Tarık. Sen benden uzak durdukça kalbim kırılıyor. Üzülmeyeyim mi?
Bak iş stresi zaten beni yoruyor. Bir de üzerine sen
Karınım ben senin.
ve
Canını sıkan, vaktini çalan herhangi bir muamelesi yapma bana.
işe geç kaldım. Beni bekliyorlar. Akşama görüşürüz.
Ay, ay, ay aman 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 mis gibi kokmuş.
Şu mis gibi kokan şey neyse hemen istiyorum. Aha, vallahi buldum kaynağı.
Sakın sakın fırından yeni çıktı oğlum, çok sıcak, dokunma sakın.
Ama çok canım çekti Yıldız'ım ya. Bu dünyanın en güzel şeyinden mahrum mu bırakacaksın beni?
De, çek elini. Yanarsın diyorum oğlum, çok sıcak.
Ama Yıldız'ım ya, koku bütün evi sarmış. Tam çıkıyordum, kapıdan döndürdün resmen.
Deli çocuk. Bak sakın dokunma, soğumasını bekle, tamam mı oğlum? Çok sıcak.
Kafanız nasıl oldu? İyi misiniz?
Ne oldu, çok mu merak ettin?
Hayır yani ben ondan değil, iyi misiniz diye.
Ha böyle arada bir zonkluyor, başım dönüyor falan ama.
Ciddi misiniz ya? Ne zaman? Nasıl? En son ne zaman döndü?
Ya şaka yaptım şaka. İyiyim, sıkıntı yok.
Şaka mı?
Ne oldu? Korktun mu? Sen şimdi burada bir şifa merhemi yaparsın.
Ama ayıp vallahi, öyle şaka mı olurmuş?
Ha, sen tavayla kafama vurunca ayıp değil, ben şaka yapınca mı ayıp? Neyse ya, ben aldım önlemimi zaten. Bu dolaptaki bütün tavaları çıkar. Verelim gitsin. Tavayla sen yan yana çok tehlikelisiniz. Hadi kaçtım ben.
<laughs> Bunları görünce ne çok sevinir şimdi. Taze taze yesin fındık.
Şşt! Nereye?
Ödümü kopardın abla ya.
Nereye dedim.
Elif'e kurabiye götürüyorum.
Ben götürürüm.
Gerek yok.
Ver dedim. Bugünlerde yine kendi başına işler yapıyorsun. Hiç hoşuma gitmiyor. Haberin olsun.
Ne var bunda abla? Yavrucak değilsin dedim.
Ben yemesin mi dedim. İşimiz var bu kızla ha. Kaç kere uyardım hala bildiğini okuyor. Neyse içeri girdi işgüzar. Nasıl da acıkmış. Hepsini yedi.
Bana bak Sarıçıyan. Sakın konaktakilerden yüz bulup da şımarayım deme. Yoksa çok fena olur. Hele o Reyhan'a güvenip benim sözümden çıkarsan benden çekeceğin var, söylemiş olayım.
Sonra da Almanya ile yapacağınız telefon görüşmesi var. Öğleden sonraki toplantılarınızın saatlerini masanıza bıraktım.
Tamam, bakarım.
Muhasebe toplantısı için saat vermemişsiniz. Hangi saatte gelmelerini söyleyeyim.
3 iyi. Başka?
Bir de istediğiniz tasarımcı iş görüşmesi için gelecekti. Kendisiyle şahsen görüşmek istemişsiniz.
Şimdi olmaz. Birkaç saat kimseyle görüşmek istemiyorum.
Ama siz şahsen görüşmek istiyorum deyince ben kendisine odanızın önünde bekleyebileceğini söylemiştim.
Dalga mı geçiyorsun?
Efendim ben...